Bütün noktaları merkezden aynı uzaklıkta bulunan bir yüzeyle sınırlı cisim.
Harf alayım.
Tabii. Ü. Bütün noktaları merkezden aynı uzaklıkta bulunan bir yüzeyle sınırlı cisim.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. R.
Küre.
Küre doğru cevap. Beş harflerle devam ediyoruz. Argo bir sözcük soruyoruz yine. Bakalım ne soruyoruz? Teklifsiz konuşmalarda birine ayrıcalık tanıma, iltimas etme, yardım etme anlamına gelen bir söz.
Bir harf alayım.
Alalım efendim. I. Nokta nokta geçme diye kullanırız.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha alalım. Y.
Kıyak.
Kıyak doğru cevap. Yine beş harfli Türkçe kökenli bir sözcük. Bakalım soruya. Henüz yetişkinliğe erişmemiş erkek çocuk.
Ergen.
Değil.
Evlat.
Değil.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Yumuşak G.
Oğlan.
Oğlan doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Din biliminden geliyor. Arapça kökenli. Bakalım soruya. Bir dinin görüş, yorum ve anlayış ayrılıkları sebebiyle ortaya çıkan kollarından her biri.
Mezhep.
Mezhep doğru cevap. Yine altı harfli Rumca kökenli, kısmen gastronomiden geliyor. Yine editörün sevmediği bir şey. Gelsin bakalım. Turpgillerden geniş ve kalınca kat kat yaprakları olan güz ve kış sebzesi.
Brokoli.
Değil.
Harf alayım.
Aldık bir tane. Turşusu da var bunun.
Lahana.
Lahana doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Bilişimden geliyor. Birleşik bir kelime gelsin bakalım. Bilgisayar donanımlarının entegre olduğu cihaz için beyin görevi gören bileşen.
İşlemci.
Değil.
Harf alayım.
Aldık. O da buna entegre oldu. Güzel yerden geldik K.
Bir harf daha alayım.
Bir <laughs> harf daha alalım. N.
Anakart.
Anakart doğru cevap. Şimdi efendim 2800 puandayız. Yarışmanın tam ortası burası. Şimdiye kadar siz de 9 harf kullanmayı uygun buldunuz. 2 dakika 4 saniyede süremiz var. Hala kullanabileceğiniz 10 harf var. 10 harfin 10'unu da alırsanız 5 saniye arttırmanız gerekecek. Fena durumda değiliz. Sadece size de demin yaptığım uyarıyı yapayım. Sona harf ve süre bırakmaya gayret ederseniz endişe yaşamayız.
İnşallah.
Çünkü fena durumda değiliz gerçekten. Efendim devam ediyorum 7 harflerle. Fransızca kökenli bir sözcük geliyor yine. Bakalım nasıl geliyor. İyot, brom gibi gazların kullanıldığı bir tür akkor lamba.
Harf alayım.
Aldık efendim. J.
Halojen.
Halojen doğru cevap. 8 harflerdeyiz. 2 harfli mastarla bitiyor efendim istediğimiz cevap.
Kendi kendini görülmeyecek bir yere saklama.
Bir harf alayım.
Aldık efendim. Basit düşünün.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha alıp öyle basit düşünün. Z.
Gizlenme.
Gizlenme doğru cevap. Yine 8 harfli yapım eki almış Arapça kökenli bir sözcük. Bakalım soruya. Başkalarına muhtaç olma derecesinde yoksulluk hali.
Kimsesiz.
Değil. Başkalarına muhtaç olma derecesinde yoksulluk hali.
Bir harf alayım.
Harf istedik. Pardon. Ateş ettim yine.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. L.
Sefillik.
Sefillik doğru cevap. Efendim 9 harflere geçtik. İki kelime, istediğimiz ilk cevap ve bir mecaz anlam. Bakalım soruya. Mecaz olarak isteksizce, gönülsüzce, istemeye istemeye yapılan konuşmalar için kullanılan bir tabir.
İsteksizce.
Evet, istemeye Ne?
Yarım ağızlı. Yarım ağızlı. Yarım ağız.
Fazla söyle. Yarım ağız doğru cevap.